Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev tanıtacağız.
Evimiz gördüğünüz gibi bu arkadaşlar.
Giriyoruz. Evet, giriyoruz.
Birinci kattan başlıyoruz.
Evet, hadi bakalım. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Arkadaşlar, yeme sesi duyabilirsiniz.
Çok özür dileriz ama olsun, sıkıntı etmeyin. Arkadaşlar girişimiz burası.
Evet. Buradan giriyoruz.
Böyle bir tane ayıcıklık koltuğumuz, bir tane ışığımız, böyle süslerimiz falan var. Böyle ışıklarımızı da yakalım. Burası böyle resim çizme yeri ama ben burayı gördüğünüzü özür dileriz ama böyle. Kalp yapmak istedik. Sonra burada böyle süslerimiz falan var. Böyle gidiyor. Burası çiçek köşesi. Burası zaten direkt oturma salonu. Herkesin oturabileceği rahat salon.
Burası arkadaşlar oyun alanı. Ay onu oyun alanı.
Alın.
<laughs> Alan diyorum.
Arkadaşlar burası yemek yeri.
Alanı.
Yiyecekler. Ben mutfak yapmayı tercih etmedim arkadaşlar. Böyle bir şey yapmayı tercih ettik arka kuzenimle. Şimdi ikinci katı.
İkinci katı ikimiz yaptık. Burayı tek başına yapmıştı.
Evet.
İki odayı ben yap. Hayır. Üç odayı ben yaptım. Bir tane odayı o yaptı.
Mesela yani. Şimdi burayı göstermeme gerek yok arkadaşlar.
Burası cinsiyet partisiydi.
Biraz partisi yapmıştık.
Evet.
Özür dileriz.
Burada cinsiyet partisi yaptık arkadaşlar. Erkek çıktı. <laughs>
Oy, oy. Bir şey düştü. Neyse.
Geçelim.
Şimdi geçelim. Burada evimizin yatak alanı, yani anne ile babanın yatma yeri ve yanda da çocuğumuz, bebeğimiz için yatak yatma yeri.
Arkadaşlar, neden burası boş diye sorarsanız tatilde şu an bütün eşyalarını aldılar.
Ailemiz tatilde. Evet. Burası çocuğumuzun. Burası da minnamızın odası.
Minnak bebek odası.
Diğerisi büyüğümüzün odası. Arkadaşlar bu arada bu duvar kağıdı çok güzel değil mi?
Evet, ortanca çocuğun Burası ablanın odası.
Ortanca abla. Bu da ablanın. İnanılmaz güzel oldu. Ben buna bayıldım. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.